İzmir'deyiz. İzmir Körfezi'nin kıyı şeridi yeşile büründü. Kirlilik nedeniyle su yüzeyinde deniz marulları oluştu. Körfez'in durumunu değerlendiren deniz bilimci Profesör Doktor Doğan Yaşar, foseptik olarak kullanılan denizlerin artık bu yoğunluktaki bir kirliliği kaldıramadığını söyledi.
İzmir Körfezi'ndeki kirlilik nedeniyle plankton patlaması yaşandı. Deniz marulları su yüzeyini kapladı. İzmir Büyükşehir Belediyesi de marul hasadına başladı.
Denizin kirlenmesi bu. Yani deniz marulu gördüğünüz yerde deniz fazla doygun demektir. Yani e, denizde fazla nütrient var. Yani denizde fazla gübre var demektir.
Deniz marulu nedeniyle Bostanlı sahili de yeşile büründü. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, kirliliğin kaynağını ve çözümlerini ulusal kanala anlattı.
Olarak siz arıtmadan, fabrikalardan gelen atıkları doğrudan körfeze bırakırsanız tabii ortamdaki bu nütrientleri arttırıyor, besleyici elementi arttırıyor ve bunlar artınca karşımıza deniz marulu olarak çıktı şu anda. Gereğini yapmıyoruz. Ne gerekiyor? Bütün arıtma tesislerinin çalıştırılması ve gerektiğinde bütün bunların sübvanse edilmesi gerekiyor ki ben hep onu söylerim zaten. Türkiye'de denize deşarj edilen bütün arıtma tesisleri sübvanse edilmeli.
Deniz marulu sorununun kronikleştiğini söyleyen Profesör Doğan Yaşar, yıllardır da önlem alınmıyor dedi. iki bin dört yılından bu yana arıtma sistemlerinin etkili çalışmadığını belirten Yaşar, denizin foseptik olarak kullanıldığına dikkat çekti.
Bu ülkede hala da denizleri foseptik olarak kullanıyoruz. O, sorunumuz bu zaten biz. Biz hala da sularımızı arıtmadan, hiçbir şekilde arıtmadan doğrudan denize veriyoruz. Bunlar her sene görünüyor. Yani kronikleşti. Yani Körfez doygunluğa iyice ulaştı. Ki dediğim gibi muhteşem ötesi bir e, arıtma tesisimiz vardı. Çiğli arıtma tesisi vardı. Ama artık yetmiyor. E, nüfus artıyor ama sizin arıtma tesisleriniz aynı.
Deniz bilimci Doğan Yaşar, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bilim dışı uygulamaları olduğunu söyledi.
Baktığınız zaman bir de belediyenin çok büyük yanlışları var, çok büyük hataları var. Yani bilim dışı şeyler yapıldı Körfez'de bu iki bin yedi iki bin sekizden sonra. Şöyle ki derelerin altı betonlandı mesela. Bu bir, bir katliam bu, doğa katliamı. Suyun toprakla olan ilişkisini sen kesemezsin, betonlayamazsın. Nefes alıp veriyor çünkü toprak oradan deniz altındaki şeyler, canlılarla ve siz burayı kapattınız. Ve kokmaya başladı Körfez. Çok da ciddi kokuyor. Yani bundan kurtulabilmek için şunu yaptılar. Mesela yalnızca bu yıl derelerden dediler biz seksen bin kamyon dediler pislik attık. seksen bin kamyon pislik attık. Ama bu gurur verici bir şey değil. Bu seksen bin kamyon pislik neden geliyor bu denizde? Neden bunu başlangıçta önlem almıyorsunuz? Neden ilk etapta önlem alınmıyor bütün bu şeylere, olaylara? Bu geldikten sonra üzerine Kireç atıyorlar. Kireçle kokuyu engellemeye çalışıyorlar. Bu daha feci bir durum. Özellikle e, biz bunları sürekli anlatıyoruz. E, belediye, belediye raflarında bir sürü rapor var. Ama okumuyorlar.